Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle tekrar karşınızdayız. A B D'nin yaptırımları hızımızı kesemez. Değerli izleyenler, A B D'nin Türkiye'ye Rusya'dan satın alınan S dört yüz hava savunma sistemi sebebiyle CAATSA kapsamında yaptırım listesine alması, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir tarafından bazı açıklamalar getirdi. M S B ve savunma sanayi sektörünün bu yaptırımlardan etkilenmeyeceğini belirten Demir, ülkeler sadece silahla savunulmaz, biz güvenliği koordineli ve bütüncül bakış açısıyla değerlendiriyoruz dedi. Savunmaya bütüncül baktıklarını ifade eden Demir, toplumun temel ihtiyaçlarını karşılayacak unsurlar gittiği anda mücadele gücünüz kalmaz. Her şey dijitale dönüşmeye başladı. Orada bir açığınızın bulunmaması lazım. Son yıllarda sosyal medyayla resmen toplumun kontrol edilebileceğini görmüş olduk. Siz bütün unsurları bir araya koymadan bakarsanız, tankların, tüfeklerin hiçbir fonksiyonunun kalmadığı bir an gelebilir. Koordineli şekilde bunun bir güvenlik sorunu olduğunu tespit etmeniz ve buna karşı bir tedbir geliştirmekle ilgili çalışmalarımızın olması gerekir. Merkezdeki savunma, İHA, tank, top, tüfek tamam. Bunlarla beraber sağlık, tarım ve teknoloji gibi saldırılara karşı da hazırlık yapılmazsa olmaz. Bütün faktörlerin bir arada düşünülmesi gerekiyor şeklinde konuştu. Milli Muharip uçağını iki bin yirmi üçte hangardan çıkarıp tüm dünyaya gösterileceğini söyleyen Demir, elbette bir dizi test ve sonrasında uçuş olacak. T R Motor'un Rolls-Royce şirketiyle işbirliği konusunda biz çok makul şartlar ortaya koyduk. Bizim dediğimiz şartlara gelinirse işbirliği mümkün. Uçağın ilk test prototipleri dünyada mevcut iki motor üzerinden yapılacak. Bunlar planlanan milli tasarım, yerli motora temel bazı özellikler açısından yakın motorlar olduğu için seçildi dedi.